Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Piyasa koşullarında ev sahibi olması güç olan vatandaşları az peşinat, düşük taksit ve uzun vade ile kira öder gibi konut sahibi yapan Toplu Konut İdaresi TOKİ yeni bir kuralı satış hamlesi yaptı. TOKİ Türkiye genelinde yirmi dört ilde toplam üç bin yüz elli bir konutu dar ve orta gelirli vatandaşlar için kuralı satışa sunuyor. Kuralı satışlara başvurular ise dikkat, bugün başladı. Taksitler bin dört yüz kırk iki liradan başlıyor. iki artı bir ile üç artı bir seçenekli dairelerin fiyatları yüz altmış üç bin liradan, taksitler ise bin dört yüz kırk iki liradan başlıyor. Ödeme seçenekleri projeden projeye farklılık gösteriyor. Buna göre daireler yüzde on, on iki, on beş, yirmi beş peşinat ve doksan altı, yüz sekiz, yüz yirmi, yüz seksen ve iki yüz kırk ay vade ile satışa sunulacak. Başvurular Halkbank ve Ziraat Bankası'nın şubeleri aracılığıyla her il için tarihler değişmekle birlikte dört Ağustos'a kadar kabul edilecek. Peki başvuru şartları nedir? Konutlara başvuru yapacak vatandaşların on sekiz yaşını doldurmuş ve Türk vatandaşı olması gerekiyor. Başvuruda bulunanların kendileri, eşleri ve velayetleri altındaki çocukları üzerine Türkiye Cumhuriyeti sınırları dahilinde tapuda kayıtlı bağımsız konutlarının bulunmaması gerekiyor. Kendileri, eşleri ve velayetleri altındaki çocuklarının daha önce Toplu Konut İdaresi'nden konut satın almamış olması şartları aranıyor. Kişinin kendisi, eşi ve velayeti altındaki çocuklarından oluşan hane halkı adına yalnızca bir adet başvuru yapılabiliyor. Birden fazla başvuru yapılması durumunda başvurular geçersiz sayılacak. Değerli izleyicilerimiz, bu önemli bilgiyi sizlerle paylaşıyoruz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz ve bu önemli haberi arkadaşlarınızla paylaşırsanız onlar da bu önemli haberden bilgilenmiş olurlar. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.